Ne bu videoyu?
Başladı mı?
Bunun hoşuna gidiyor ya. Baksana hiç itiraz etme.
Neden teröristlerle işbirliği yaptın?
Abi gizli anlaşılmıyor ya. Gözlerle gözüküyor anlaşılmıyor şimdi.
Baba sen polis olsan yanda da millet. Ne çekiyorsun abi?
Peki niye onlara silah sağladın?
Baba sen polis olsan millet boku yedi ya.
Sorgular.
En son sorguyu ben yapacağım. En son sorguyu ben yapacağım.
Abo. Abi suratına sıçtı.
Ulan gözlüklerimi çıkardım abi.
Oha acıtır lan gözlükler.
Acısın kötü.
Acıtır. Abi acısın lan.
Çekin lan şöyle, çekin şu hayvanı.
Çekin gözüksün. Şöyle şu kulak.
<laughs> Allah'ın bantla yapıştır öyle.
Oha nereye yapıştıralım
Her yerim bantla kapladı çocuk.
Her yere bant oldu. Kulakları böyle yapıştıralım.
Beyler.
Takma oğlum.
Bunu o şey hangi bara vize almamışlardı lan? Böyle de vize
Oğlum Ozan.
Atalım.
almayanları ne hale getirdik? <laughs> Çabuk vize alın içeri. Böyle bırakakla grev yapak yakak bunu ama.
Böyle göster abi Müslüman.
Tut da bir yandan.
Yakakla bunu böyle vicdanı.
Bunu tut bunu ışığı.
Allah Erdem geliyor.
Ha?
Sıra sende, sorgulama sırası sende beyim.
Ver ver kamerayı ver.
Tamam kamera önünü kapatın.
Beyim sende sıra. Evet beyim çok sinirli.
Bana şu olur. Nasıl yaptım ben Erdem?
Beyim çok
Adın ne?
Hmm.
Cevap ver.
<laughs> Cevap veremek
<laughs> Adın ne?
Bant çıkıyor.
Cevap ver.
Hangi örgütle ilişkilisin?
Biraz bant
Söyle. Söyle.
Dudak koptu lan, dudak koptu.
Adın ne?
tükürebilir, tükürebilir beyim.
Adın ne?
Tükürebilir, tükürebilir, yapma, tükürebilir.
Ahmet.
Hangi örgütle ilişkilisin?
Hangi örgütle? P K K'lı mısın? He?
Hı.
Niye değilsin? Eşit.
Patronuma değil cevap ver lan.
Lan Ermeni tohumu.
Ülkü ocaklarında mısın?
Hı.
Fransız bu beyim, Fransız.
He?
Pezevenk gavurun golü.
Neredesin? Hangi örgüt? Söyle.
Ya çok ödeşti. <laughs> Tükür ya, tükür ya, kapat.
Niye tükürüyorsun?
Allah yaptın lan.
Gözüm lan dur, dur, dur.
Sen yavaş vur lan.
Hangi yüzün acıdı? <laughs>
Ona daha sert vuracağım.
Haberi tükürük amına.
Ya tükürme oğlum lan.
<laughs>
Vallahi sana dolarım ha, bantı dolarım çıkartamam ya.
Arka çabuk sabitledin. Çabuk bantla bantla.
Tükürsen valla dolarım ha bant.
Tükür.
Alnından bantı Aha.
Kayıttayız.
Gidenin tangesini git.
O kayıttayız amına koyayım ya, ne yapıyorsun?
Ne yaptın abi?
Sizleri takalım mı lan?
Harbiden Gizem'in tangası burada.